Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar birkaç gün önce bir video paylaşmıştım sizlerle. Derslerimizin devam edip etmemesiyle alakalı sizlerin yorumlarınıza başvurmuştuk. Videonun içeriğine çok fazla detaya girmeyeceğim videonun içeriğiyle alakalı. O videoyu izlemediyseniz hemen şuradan kartlar bölümünden yukarıdan izleyebilirsiniz. Kısaca şunu demiştik o videomuzda arkadaşlar. E, derslerimizin devam etmesini istiyor musunuz arkadaşlar? Bu derslerimiz, yani üç yıldır bu kanalda verdiğimiz bu dersler kimlere faydalı oldu? Birilerine faydamız dokundu mu acaba diye sizlere e, sormuştuk ve o videomuza sizlerden epey bir yorum gelmişti. Destek vermiştiniz o videoya. Açıkçası beni e, duygulandıran yorumlar da olmuştu arkadaşlar. E, o videomuza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunarım arkadaşlar. E, dediğim gibi beni duygulandıran yorumlar olmuştu. Sizlerin bu e, yorumlarınıza istinaden, bu yorumların nazarında e, bağlama derslerimizi devam ettirme, kanalımızı kapatmama, devam etme e, kararı aldım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizlere destek verdiğiniz sürece sizler için sürekli yeni çalışmalarımız olacak inşallah arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi sizlerden isteğim e, bu videomuzun altına, evet bu videomuzun altına öğrenmek istediğiniz eserlerin isimlerini yorumlarda bırakmanızdır arkadaşlar. Ne kadar çok yorum bırakırsanız, yani eser ismi bırakırsanız o kadar fazla istediğiniz eserleri öğrenme şansınız olur arkadaşlar. Dediğim gibi bu videomuza e, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Olabildiğince fazla eserin ismini geçerseniz dediğim gibi o kadar çok sevdiğiniz eserleri öğrenme şansınız olur arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Öğrenmek istediğiniz eserlerin isimlerini bu videomuzun altına yorum olarak bırakın. Ben de elimden geldiğince özellikle telif takıntısı olmayan eserleri ve solfejde herhangi bir sıkıntısı olmayan, solfeje e, mani olmayan eserleri sizler için elimden geldiğince işleyip paylaşacağım. Sizlerin beğenisine sunacağım arkadaşlar. Videolarımızın devamlılığı için özellikle videolarımıza beğeni bırakmanız çok önemli arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Beni bu videoyla birlikte ilk defa gören, ilk defa yeni tanıyan arkadaşlarımız için kısaca yine kendimi tanıtayım arkadaşlar. Ankara'da Pursaklar Saray'da Çalışkan Müzik adı altındaki müzik evimde, kendi iş yerimde birebir bağlama dersleri veriyorum. Bağlama derslerimiz devam ediyor. Yaklaşık üç yıldır da burada YouTube'da bu kanalda sizler için bağlama dersleri, ders videolarımızı paylaşıyoruz.
Her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bundan sonra da inşallah bu videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Özellikle bildirimler zilini açık tutarak bizleri takip ettiğiniz takdirde en yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımızın devamlılığı için dediğim gibi videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın. Bu videomuza da hemen beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Yorumları bekliyoruz arkadaşlar bu videoya. Dediğim gibi öğrenmek istediğiniz eserlerin isimlerini liste şeklinde listeleyin arkadaşlar o şekilde. Ne kadar çok yorum bırakırsanız, yani ne kadar çok dediğim gibi eser ismi geçerseniz sizin için daha iyi olur. Olabildiğince istediğiniz eserleri öğrenme şansınız olur arkadaşlar. Dediğim gibi yorumları bekliyoruz. Tekrar tekrar e, sizlere sonsuz teşekkürler sunuyorum arkadaşlar. O önceki videomuza bırakmış olduğunuz yorumlardan dolayı dediğim gibi beni duygulandıran yorumlar olmuştu. Destekleriniz için destekleriniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.